Andaki pişmanlık. Sana yüreğimi açmak istedim, yutkundum. Emin olamadım, kendimden de bir an korktum. Kalbimi durduramadım sana açacak halimi. Dillerim bağlandı da yine suçluluk duydum. Ne var ki? İki kelime yanına tek kelime. Dudaklarım yapışık mı kalırdı ki bu dilime? Şimdi çok karıştı özlemlerim özlemlerime. Ah seni çok seviyorum desem de nafile. Yol köşelerinde aradı her sabah bu göz. Karşılaşmayı umdu, çıkacak sandığım. Artık zaman bile yıllandı. Gençlik çok geride. Ben seni unutmadım ama sen köşeden çıkacak mısın yine? Ne mevsimler geçti, kitap arası kurumuş bu yaprak. Unutulmuş sanma, sayfa içinde senden bana hediye. Bekler hala gösterecek bir gün kendini elbet ilgiye. Ona bari zulüm etme, bu özlem inadın nedir, niye? Dünya ne kadar da küçükmüş, karşılaştık ansızın. Gönül o an şok yaşadı, unutmuştu dediği şey kadın. Kelimeler bağlandı dilimden ayağıma. Patladı bir an mayın. Paramparça etti beni de susturdu sana karşı. Neler değişmiş görüyorum hayatında eksik bir ben. Bende neler noksan, seni gördüğümde anladım hemen. Tamamlamak ne kadar zor bu eksikliklere rağmen. Öyle kalacak her şey anlaşılan, böyle görünen, böyle görünen.